Kırmızı Kanatlı Baykuş.
Çok uzaklardaki büyük ormanda kırmızı kanatlı baykuşlar yaşardı. Gece olduğunda yakınlardaki çiftliğin çevresinde uçar, küçük yavrulara yiyecek ararlardı. Rüzgarlı bir gecede küçük baykuş kabuğundan çıktı. Rüzgar öyle sert esiyordu ki az kalsın ağaçtan düşüyordu. Kanatları yeterince güçlü ve kırmızı değildi. Uçmayı çok istese de acele etmemeliydi. Keşke bir arkadaşı olsaydı. Onunla ne çok oyun oynardı. Üzgün üzgün otururken bir çıtırtı duydu. Küçük bir fareydi bu.
Affedersin, seni korkuttum mu?
Diye sordu fare. Yo, dedi küçük baykuş üzgün bir sesle.
Neden üzgünsün?
Diye sordu küçük fare. Hiç arkadaşım yok. Üstelik uçamıyorum. Kanatlarım kırmızı ve güçlü değil,
Arkadaş olabiliriz. İstersen seni hemen uçurabilirim.
dedi fare. Fare ile arkadaş olmak çok hoştu. Artık uçmasa da olurdu. Fare bir arkadaş bulduğu için çok mutluydu. Ama küçük baykuşları uçmaya hazırlamak biraz zordu. Çiftliğin çevresindeki tarlalar kırmızı gelinciklerle doluydu. Fare arkadaşının uçmasına yardım edecekti. Bunun için bir demet gelincik yeterliydi. Hızla ağaçtan indi. Küçük baykuş çok sevinçliydi ama biraz beklemeliydi. Küçük fare çabucak geri döndü. Topladığı çiçekleri arkadaşının kanatlarına taktı.
İşte şimdi kırmızı kanatlı bir baykuş oldun.
Dedi. Küçük baykuş kanatlarını açtı ama hızla esen rüzgar bütün gelincikleri uçuruverdi.
Üzülme, aklıma yeni bir fikir geldi.
Dedi fare. Hızla ağaçtan indi. Çiftliğin bahçesine gitti. Fare çiftlikteki sepetlerden yeni toplanmış kırmızı elmalardan aldı. Sonra kemirmeye başladı. Kabuklardan uzun bir kurdele yaptı. Küçük baykuşun yanına dönüp kanatlarına doladı, doladı, doladı.
İşte şimdi harika bir kırmızı baykuş oldun.
Dedi. Küçük baykuş hızla kanatlarını çırptı. Ama kanatlarını çırparken bütün elma kabukları dökülüverdi.
Aa, hiç üzülme.
Dedi fare.
Aklıma daha iyi bir fikir geldi.
Hızla ağaçtan indi ve çiftliğe doğru koşmaya başladı.
Çiftlikteki üç yaramaz kedi uyuyordu. Oynadıkları kırmızı yumak tam ortalarında duruyordu. Sessizce kedilere yaklaştı fare. Yumağı dikkatlice topladı ve kaptığı gibi hızla yanlarından uzaklaştı. Baykuşun yanına dönen fare yumağı onun kanatlarına sarmaya başladı. Sardı, sardı ama birden küçük baykuş hapşırdı. Hapşu! Hapşırırken dengesini kaybetti. Ayağına dolanan iple dalda asılı kaldı. Küçük baykuş ipten kurtulmak için çırpınmaya başladı. Çırpındıkça kanatları güçlendi ve kızardı. Ama ipten bir türlü kurtulamıyordu. Küçük fare yardıma yetişti. İpi kemirip kopardı ve arkadaşını kurtardı. Küçük baykuş sevinçle uçmaya başladı. Kanatları güçlenmişti. Artık o kırmızı kanatlı bir baykuş olmuştu. Baykuş çok mutluydu. Artık uçabiliyordu. Bir süre havada uçtu, uçtu, sonra geri döndü. Dalda onu bekleyen küçük farenin yanına kondu. Küçük baykuş arkadaşına teşekkür etti. Bir daha hiç ayrılmadılar. Hep arkadaş kaldılar. Kırmızı kanatlı baykuş büyüyünce yuvasını küçük farenin yaşadığı çiftliğin çatısına kurdu. Baykuşun yavruları da tıpkı kendisi gibi bir an önce büyümek, kırmızı kanatlarıyla uçmak istiyorlardı. Küçük farenin getirdiği vişne, böğürtlen ve çilekleri iştahla yerken tüylerinin kızardığını sanıp seviniyorlardı. Oysa bu kırmızı meyvelerin lekesinden başka bir şey değildi.